Arkadaşlar merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Work and Travel sürecinde anlattığım iki videodan sonra üçüncü videoya geçtim ve bu videoda da sizlere gidiş sürecimi anlatacağım. İlk önce İstanbul'da ben uçak biletimi almıştım. Benim bağlantılı uçuşlarım vardı. İstanbul, İstanbul'dan Amsterdam, Amsterdam'dan New York ve New York'tan Portland. Portland, Maine bölgesine bağlı bir ilçe. Nüfusu böyle 200 bin civarındaydı doğru hatırlıyorsam. Oradan da otobüsle Bangor bölgesine gitmiştim. Bu süreci anlatacağım. Çünkü ben havaalanına gittiğimde bir takım problemler yaşadım. Neredeyse uçağımı kaçırıyordum. Ondan sonra maalesef bagajımı kaybettim. Bagajım 5-6 gün sonra geldi. Bunları yaşamamanız için size bir takım tavsiyeler vereceğim. Ve son olarak da buradan eğer bundan sonraki süreçte North Harbor bölgesine gidecek, Bar Harbor bölgesinde çalışacak arkadaşlar varsa oradaki bir aylık süreci değerlendireceğim. Neler yaptığımdan ve sosyal güvenlik başvurusunda bulunmuştum. Bu gerçekten önemli bir şey. Buna başvurmadan maalesef biz Work and Travel öğrencileri paychecklerimizi alamıyoruz. O zaman ilk önce gidiş süreciyle başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk önce ben buradan Bandırma'dan İstanbul'a gittim. Otobüsüm akşam binmiştim ve saat 2 gibi falan İstanbul Esenler Havaalanı'ndaydım. Esenler Havaalanı diyor, pardon. Esenler Otogar'daydım. Ve Esenler Otogar'dan Hava İster var. Hava İster'le İstanbul Airport'a yaklaşık 1,5 saat uzaklıktaydı. Babamla birlikte otobüse binip saat 2 gibi İstanbul Havaalanı'na vardık ve İstanbul Havaalanı gerçekten o zamanlar yeni açılmıştı. Biz de bilmiyorduk. Atatürk Havaalanı kapanmıştı. Hani nasıl gideceğiz, ulaşım nasıl olacak? Ben sürekli videolar izlemiştim. İstanbul Havaalanı'na vardığımız saat 3'tü gece ve benim uçağım sabah saat 8 gibi kalkacaktı. O yüzden de arkadaşlar biz bir de havaalanında beklemeye başladık. 5-6 saat havaalanında bekledik. Kesinlikle arkadaşlar, eğer yakın lokasyondaysanız bence erkenden gitmenize hiç gerek yok. Ben öyle bir hata yaptım. 6 saat bekledim ve gerçekten yanlış olduğunu düşündüm. Tabii ki bu benim için güzel bir deneyim oldu. 6 saat havaalanında bekledik. Gerçekten havaalanında beklemek çok çok sıkıcı. Hani gerçekten hani bir de yeni açılmıştı, fazla eğlence şeyleri de yoktu. Saat biraz dinlenmiştim. Dinlendikten sonra saat 6 gibi falan check-in'ler açıldı. Ben ilk olarak Atlas Global Atlas'la uçmuştum. Check-in açıldı. Check-in açılınca hemen kuyruk oluşuyor zaten arkadaşlar. Zaten o kuyruğu görünce zaten girmeden önce havaalanına arkadaşlar şeyde Kontuar Open diye bir sistem var arkadaşlar. O Kontuar Open demek uçağınızın check-in'e açıldığını bildiriyor ve o dev ekranda gördüğünüz Kontuar Open sistemini direkt vezneye gidip check-in'inizi yaptırıyorsunuz, bagajlarınızı tartıyorsunuz ve bagajlarını teslim ediyorsunuz. Mutlaka arkadaşlar bagajınıza böyle ayırt edici bir özellik, bandaj gibi bir şey koyun. Çünkü bu gerçekten sizin için çok önemli. Ben bunu koymadım ve problemler yaşadım. Ben orada check-in kısmına verdim. Check-in'den verdikten sonra hemen babamla vedalaştıktan sonra pasaport kontrolünden geçtim ve uçak kapısını buldum. Gitmeden önce ben şunu yapmıştım arkadaşlar. Bu gerçekten çok işime yaradı. Her gideceğim lokasyonun yerel saatlerini ayarlamıştım telefonla. Çünkü biz oraya gittiğimizde telefonun saati hemen kendini çekmeyebilir ve çekmediği için de uçağı kaçırma gibi bir problem oluyor. Çünkü bağlantılı uçuşlar arasında bir saat fark oluyor. Gerçekten çok sıkıntı oluyor. Ben 10'da uçağım kalktı arkadaşlar. Türkiye saati 3 saat uçtum. Türkiye saatine göre 1, Hollanda saatine göre 11'de Amsterdam'daydım. Ve benim bir saat aram vardı. Hemen uçaktan iner inmez kapıyı aramaya başladım. Uçak biletimin rezervasyonunu almıştım zaten çıktısını önceden. Onu alırken görevlilere sordum. Hani boarding pass'ını da bana vermemişlerdi İstanbul'dayken. Bana kapıya gidip kapıdan alacağımı söylediler. Ben hemen iner inmez arkadaşlar direkt kapıyı aramaya başladım. Kesinlikle kesinlikle arkadaşlar bağlantılı uçuşunuz olduğu için bagajınızı aramaya, bagaj teslim alanına gitmeyin. Direkt tabelalar zaten connecting flights tarzında tabelalar görürsünüz. O işaretleri takip ederek ve arkadaşlar birkaç kişiye sorarak emin olun doğru yere gittiğinize. Çünkü ben neredeyse uçağımı kaçıracaktım. Fakat kaçırmadım. Bu süreci çok iyi yönettim. Saat hemen indikten sonra Amsterdam hemen hızlı bir şekilde Amsterdam Havaalanı'nda uçağımın kapısını aradım ve buldum. Bu benim için yarım saatimi almıştı ve kapı açılmıştı. Uçak da hazır konuma gelmişti. Ben hemen uçağıma bindim. Bindikten sonra arkadaşlar uçuşum başladı ve 6 saat gibi bir süreçte New York'a doğru uçtum. Bu süreçte arkadaşlar zaten size bir sürü servis ediyorlar, yemek yiyorlar. Yani aç gitseniz bile hiç problem olmuyor. Karnınızı iyi bir şekilde doyuruyor. Ben çok iyi yemekler çıkıyordu. Uçak havaalanının, uçak şirketlerinin yemeklerine güvenebilirsiniz. Gerçekten mükemmeller. Ve New York'a indim arkadaşlar. Asıl problem New York'ta başladı benim için. Çünkü New York'a indim, bagajımı bekliyorum. Bagaj teslim alanına bir gittim. Hani orada görevli bagajımı buradan mı alacağım yoksa Portland Havaalanı'ndan mı? Çünkü bağlantılı uçuşum vardı. Oradaki görevli O memur bana şey dedi, buradan alacaksın. Bagajlar maalesef şeye teslim edilmiyor. Portland'a gitmeyecek. Arkadaşlar orada bekledim nereden baksanız 2 saat 3 saat. Portland uçağıma neredeyse 6 saat var. 3 saat ben bagajımı bekledim ve bagajım gelmedi. Dedim herhalde bu Portland'a transfer olacak. Fakat maalesef olmadı. Ondan sonra New York uçağımı bekledim. O sırada havaalanında Wi-Fi yeri buldum. Zaten her havaalanında ücretsiz Wi-Fi var. Ailemle konuştum. Arkadaşlarım vardığını söyledim. New York'a olduğumu söyledim. Orada 6 saat gibi bir süre zaman harcadım. Bir şeyler yedim. Karnımı doyurdum. Ve hemen saat 10'da olan uçağıma binip Portland'a uçtum. Portland'a uçtuğumda o da bir saatimi aldı. 1, 12'ye 11.30 gibi falan ben şey dedim. Havaalanı, Portland havaalanındaydım. Ben yine hemen gittim bagaj alanına. Bagajım yok. Dedim what? What the fuck is going on? Dedim. Yani gerçekten hayatımın en büyük problemiydi. Bagajımı kaybetmiştim. Sadece sırt çantam vardı. Sırt çantamda hiçbir şeyim yoktu. Sadece evraklarım ve yanıma aldığım para. Onlar kıyafetim, hiçbir şeyim yoktu. Bu benim için bir hayatım kabusuydu dedim. Ne oluyor? Maalesef çok kötü bir süreçti. Ondan sonra hemen oradaki görevliye gittim, durumu açıkladım. Bana dediler ki yarın sabah geleceksin. Ne yapacağım ben? Havaalanında kimse yok. Bir tek ben kaldım. Hemen orada buldum arkadaşlar bir tane koltuk. Zaten gerçekten de çok yorgunum. Uykusuzdum 24 saatten beri. Arkadaşlar havaalanında uyuyabilirsiniz. Ben Portland Havaalanı'nda bir gün, New York Havaalanı'nda 2 gün uyudum. Gerçekten çok güvenliler. Hiçbir problem olmuyor. Uyurken tabii ki bir tane koltuk bulmuştum. Hemen sırt çantamı da kollarımdan geçirip güvenli bir şekilde gözlerimi kapadım. Uçakta da yastıkla battaniye vermiştim. Onları atmadım. Siz de atmayın eğer havaalanında konaklamayı düşünüyorsanız. Onlar gerçekten hayat kurtarıcı. Hemen sabah oldu arkadaşlar. Ben hemen gittim. Officer'ı buldum. Oradaki çalışan. Dedim hani valizim kayboldu. Sistemden bakabilir misiniz falan filan. Hemen baktılar. Benim havaalanı valizim şeyde kalmış. Amsterdam havaalanında kalmış. Bu tamamen kimsenin hatası yok. O kısa sürede olan bir karışıklık yüzünden ve ben de çantama belli bir ayırt edici özellik olmadığım yüzünden kalmış. Benim yanımda hiç param yoktu. Param vardı arkadaşlar, eşyam yoktu, özür dilerim. Hemen bana havaalanı sağ olsun bir takım kişisel hijyen şeyleri verdi. Şampuan olsun, tarak olsun, tıraş bıçağı olsun. Arkadaşlar onu ayarladıktan sonra hemen otobüsüme vardı Portland'dan Bangor'a. Oradan hemen Uber'i çağırdım arkadaşlar. Ve hemen Bangor bölgesine gittim. Arkadaşlar, burada size bir şey söyleyeceğim. Eğer Portland bölgesine veyahut da Bar Harbor, North Harbor bölgesine gidecek arkadaşlar varsa size tavsiye edeceğim, uçağınızı ayırt ederken bağlantı uçuş yapabilirsiniz. Boston'a uçabilirsiniz. Boston'a otobüsle Portland'a geçebilirsiniz. Portland'dan Bangor'a geçebilirsiniz. Bu zaman alabiliyor bazen. Veyahut da benim yaptığım gibi direkt Portland'a uçabilirsiniz. Portland'dan otobüs bileti alıp direkt Bangor bölgesine geçebilirsiniz. Burada şirket ismini söylemeyeceğim, otobüs şirketi, çünkü doğru değil. Ve arkadaşlar, North Harbor'a vardım. Bundan sonraki videomda sizlere North Harbor bölgesindeki gerekli bilgileri paylaşacağım. Ne tür iş olanakları var ve sosyal güvenlik numarası ile ilgili kesimleri anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.